AlpoKing kanalından herkese merhaba. Ben spikeriniz Alperen. Bugün Akıncılar ve Acı Getirenler bir kafes maçında karşı karşıya. İlk başta Acı Getirenler geliyor. Ve Acı Getirenler geldi. Bu arada maça geçmeden önce şöyle bir şey söyleyeyim. Kanalımız sonunda bin abone oldu arkadaşlar. Bu videoyu çektiğim sırada bin aboneyi çoktan geçmiştik. Bütün abone olanlara, videolarımı beğenip yorum atan herkese çok teşekkür ederim. Ee, inşallah daha büyük seviyelere geleceğiz. Şimdi maçımıza dönelim. Evet, Acı Getirenler ringe girişlerini gerçekleştirdi. Şimdi rakipleri Akıncılar. Akıncılar geldi. Ha, bu arada kafes maçından bahsetmeyi unuttum. Ee, şöyle dört kişi de ringin içinde olacak. Kafes inecek. Ee, takım takım iki kişi. iki kişi tak <laughs> aynı takımdan mesela Akıncılar Akıncıların ikisi de dışarı çıkarsa Akıncılar kazanmış oluyor. Acı Getirenlerin ikisi de çıkarsa dışarı Acı Getirenler kazanmış oluyor. Herhangi bir pin, submission, herhangi bir şey yok. Anlatamadım. Akıncılar da ringe girişlerini gerçekleştirdi. Kafesimiz iniyor. Gong çaldı, maçımız başladı. Fatih jumping ile başladı. Kızılejder'den bir edge knife. Kızılejder ittirdi. Bir yumruk. Sling Blade Fatih'ten. Kızılejder'den de backdrop back suplex. Fatih Korhan'ı kaldırdı. Falcon Arrow. Biraz erken söyledim. Fatih'ten bir tekme. Hicabi'den de bir diz. Fatih'ten moonsault. Hicabi Kızılejder'i aldı, fırlattı. Fatih'ten elbow drop ve Hicabi'den double stomp. Fatih'ten D D T. Hicabi tekme kaldırdı. Kızılejder'i powerbomb pozisyonunda. Enziguri kaçtı Fatih'ten. Hicabi'den powerbomb. Fatih'ten değişik bir D D T. Hicabi Kızıl Ejder'i aldı, fırlattı. Disk açtı. Fatih'ten bir dirsek. Şimdi tekrar aldı, fırlattı.
Kaçtı. Ve diz. Fatih seyircileri selamladı. Ve Fatih'ten Korhan'a Meteor'a. Hicabi'den de Kızıl Ejder'e Double Stomp. Bir tane daha Double Stomp Hicabi'den. Bir dirsek Fatih'ten. Ardından da Elbow Drop Fatih'ten. Fatih D D T gelemedi. Clothesline Korhan'da. Şimdi Hicabi Korhan'ı aldı. Turnbuckle'lara gönderdi. Kızıl Ejder'i aldı, fırlattı. Ve turnbuckle'lara gönderdi. Kızıl Ejder'i aldı, fırlattı. Korhan'ın üstüne gönderdi, gönderdi. Fatih Korhan'ı tuttu. D D T. Hicabi'den de backbreaker. Fatih'i kaldırdı. Hicabi'den şey Moonsault ama Springboard Moonsault he. Ardından da Neckbreaker Hicabi'den. Fatih ve Kızıl Fatih Korhan'ı kaldırdı ve Springboard Tornado D D T. Forearm Hicabi'den. Korhan'ı aldı, fırlattı Fatih'i. Forearm. Hicabi'den Scoop Slam değil Body Slam. Fatih'ten Jumping Knee. Hicabi'den Kızıl Ejder'e bir tekme. Fatih'ten Korhan'a bir tekme. Hicabi Kızıl Ejder'i aldı, fırlattı, bir şey yapamadı. Fatih'ten de suplex. Hicabi'den de D D T. Şimdi ikisini bir kaldırdılar. Fatih'ten Enziguri, Kızıl Ejder'den diz. Drop kick kaçtı. Hicabi Kızıl Ejder'i yere indirdi. Elbow drop Fatih'ten Korhan'a. Hicabi'den de D D T Kızıl Ejder'e. Şimdi ikili köşede. Akıncılar yani. Fatih'ten bir tekme Korhan'a. Bir diz. Hicabi'den. Hicabi bekliyor. Fatih de bekliyor. Hicabi'den Hicab, Hicabi'den yalnız. Hicabi'den tekme. Fatih'ten Kızıl Ejder'e jumping knee. Brainbuster Korhan'a. Tekme Fatih'ten. Kızıl Ejder'i ringin ortasına çekti. Double Axe Handle Smash Korhan'a.
Gutbuster. Kalk diyor Kızıl Ejder'e Fatih. Kor Han bozdu. Jumping knee. Hem de Korhan'a. Neden öyle özel bir şey, özellikle hem de Korhan'a dedim bilmiyorum. Kızıl Ejder yukarı çıkıyor. Fatih yetişti. Korhan Hicabi'yi aprona gönderdi. Apron değil, köşeye. Fatih de top rope'da. Hicabi'den Korhan'a D D T. Kızıl Ejder'e bir yumruk Fatih'ten. Bir tane daha. Kızıl Ejder yere düştü. Fatih de yere indi. Hicabi de çıkmayı deniyor. Fatih'ten Moonsault. Kor Han şu anda kalkıyor. Fatih de Kızıl Ejder'e kalkmasını söyledi. Fatih'ten Schoolboy Kip Up Enziguri Combo. Kor Han da bu arada Hicabi'ye yetişmiş. Tekme Hicabi'den bir tane daha ve üç tekme. Fatih de şimdi çıkmayı deniyor. Kızıl Ejder kalktı. Hicabi aşağı indi. Kızıl Ejder'den bir yumruk. Korhan'ı fırlattı Hicabi. Fatih'ten Kızıl Ejder'e bir tekme. Ardından da Double Axe Handle Smash. Kalk diyor Kızıl Ejder'e Fatih. Hicabi de top rope'da Korhan'la birlikte. Hicabi'den Superplex. Fatih'ten de Kızıl Ejder'e Bicycle Knee Strike. Şimdi Hicabi'den de Korhan'a Bicycle Knee Strike. Jumping Knee Kızıl Ejder'e Fatih'ten. Korhan'dan yumruk. Ardından da Fatih'ten dirsek Korhan'a. Korhan'ı aldı, fırlattı Hicabi ve Jumping Knee. Fatih'ten de Neckbreaker. Korhan'ı köşeye gönderdi Hicabi. Fatih seyircileri selamladı. Kor Han kaçtı. Kor Han köşeye astı Hicabi'yi. Fatih'ten Kızıl Ejder'e D D T. Backstabber. Fatih'ten Curbstone. Backstabber'ı bu arada şey Kor Han yaptı ve Korhan'dan Rainmaker D D T. Fatih'ten Korhan'a bir tekme. Ardından da bacağına elbow drop Korhan'ın. Şimdi Fatih top rope'da. Korhan'a moonsault. Kızıl Ejder'i kaldırdı Hicabi. Hicabi'den çok güzel bir combo. Fatih'ten de Korhan'a Falcon Arrow.
Leg drop Korhan'a. Hicabi'den de Kızıl Ejder'e turnbuckle'lara Exploder Suplex. Kaldırdı Korhan'ı Fatih'e Suplex. Hicabi kaldırdı Kızıl Ejder'e. Aldı, fırlattı, iplerden sekti. Kızıl Ejder'den back body drop. Jumping knee Fatih'ten. Kızıl Ejder Hicabi'yi kaldırdı. Hicabi'den tekme. Fatih'ten de Korhan'a Phoenix Splash. Kızıl Ejder kalktı. Seyircileri selamladı. Fatih de Korhan'a kalkmasını söyledi. Korhan'dan clothesline. Kızıl Ejder'den bir yumruk, bir clothesline. Clothesline kaçtı Hicabi'den super kick. Bir yumruk Fatih'ten, ardından da Edge Knife. Bir yumruk Fatih'ten değil, Running S T O Hicabi'den. Yetişemiyorum. Maç çok hızlı. Yumruk Korhan'a. Ardından da Sling Blade Fatih'ten. Fatih Korhan'a kalkmasını söyledi. Hicabi'den high kick. Korhan'a Schoolboy Kip Up Enziguri combo Fatih'ten. Hicabi bağdaş kurdu. Sling Blade Kızıl Ejder'e. Korhan'a da drop kick. Hem de kafasına drop kick. Bir clothesline Hicabi'den. Bir tane daha. Ardından da tekme kaçtı Kızıl Ejder'den ve çelme. Clothesline Korhan'dan. Hicabi'den Korhan'a running S T O. Kızıl Ejder'e tekme kaçtı. Kızıl Ejder'den clothesline. Jumping knee gelecekti Kızıl Ejder'e. Fatih yanlışlıkla Hicabi'ye yaptı. Korhan'a sling blade. Kızıl Ejder'e yumruk kaçtı. Kızıl Ejder'den bir yumruk. Ardından da leg drop. Korhan'a rear clothesline. Hicabi'den de brainbuster. Korhan'dan arm drag. Hicabi Korhan'ı kaldırdı. Fatih'ten Korhan'a sling blade. Kızıl Ejder'e de drop kick Fatih'ten. Bir tane yumruk. Fatih'ten Korhan'a drop kick. Kızıl Ejder'e tekme.
Hicabi'den Korhan'a bir şey gelemedi. Korhan kalkamadığı için Hicabi yapamadı. Tekme Kızıl Ejder'e Fatih'ten. Korhan'a da calf kick. Tekme Kinshasa kaçtı Hicabi'ye. Hicabi'den çelme. Hicabi'den Basil Rush. Fatih'ten de calf kick. Fatih kalk diyor Korhan'a. Schoolboy keep up Enziguri, Enziguri combo. Şimdi Fatih sanırım swing deneyecek. Bir elbow drop Hicabi'den. Fatih'ten swing. Hicabi'den de combo elbow drop. Seyirciler benim yerime saydı elbow drop'ları. Ve onuncu elbow drop. Fatih'ten de swing. Şimdi Akıncılar çıkmayı deniyor. Fatih cage'in üstünde, yani kafesin. Acı getirenler kalkıyor. Acı getirenler kalktı. Ama Akıncılara baka kaldılar. Akıncılar kafesten dışarı çıkmayı başardı. Çok zorlu bir maçtı Akıncılar için. Hareketlerin tekrarlarını izliyoruz. Fatih'in stomp'u, Korhan'ın clothesline'ı, Fatih'in değil Hicabi'nin yumruğu Kızıl Ejder'e. Rear clothesline ve bu kadar. Akıncılar kafes maçını kazanmayı başardı. Seyircileri de selamladılar. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.